Kazakistan edebiyatı önemli isimlerinden birini kaybetti. Ünlü halk yazarı Muhtar Magauin edebe- ebediyete uğurlandı.
Alasapran, Şahanşeri, Kıpçak Güzeli eserlerinden yalnızca birkaçı. Kazakistan'ın halk yazarı, halk edebiyatı ve tarih araştırmacısı Muhtar Magauin, seksen beş yaşında son yolculuğuna uğurlandı. Geniş okur kitlesini yasa boğan acı haber yazarın oğlu Edige Magauin tarafından duyuruldu. Paylaşımda usta kalemin ailesiyle birlikte yaşadığı Amerika Birleşik Devletleri'nin Maryland eyaletinde vefat ettiği bildirildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, yazarın aile ve yakınlarına taziye mesajı göndererek başsağlığı diledi. Mesajında halk yazarının güçlü kaleminden doğan eserleri, tarihi çalışmaları, hatıra ve deneme yazıları okurların kalbini kazandı. Geride bıraktığı zengin edebi mirası, örnek kişiliği ve hayatı asla unutulmayacaktır ifadelerine yer verildi. Tarihi roman başta olmak üzere edebiyatın birçok türünde önemli eserler bırakan Muhtar Magauin, iki Şubat bin dokuz yüz kırk tarihinde Kazakistan'ın Semey bölgesinde doğdu. Magauin, bin dokuz yüz doksan yedide Türk Dünyasına Hizmet Ödülü'ne, iki bin beşte Kazakistan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Parasat Devlet Nişanı'na layık görüldü. Önemli eserlerinin Türkçe'ye de tercüme edildiği yazar vefatından önce bir dönem Türkiye'de de yaşadı. Alasapran, Şahanşeri, Kıpçak Güzeli, Kökmunar, Kopuz Sesi, Bir Dedenin Çocukları, Jarmak, Cengiz Han yazarın en ünlü eserleri arasında yer alıyor.